Selamlar gençler, videoya geçmeden önce sizi kısacık tutacağım. Bozok Bilişim Hizmetleri diye bir yer buldum. Adamların korumaları sağlam. Şu anda karşınızda görünen metinde kişilerin size sağlayabildikleri koruma alenen gözükmektedir. Ve bu korumada protokol bazlı bütün bilinen saldırı türleri ve bilinen oyunlar için yüzde doksan dokuz koruma sağlıyorlar. kırk gigabit yurt içi, iki nokta yedi terabayt da yurt dışı koruması sağlıyorlar. Bilişimin download ve upload hızları da gördüğünüz üzere bu şekilde ve günden güne size çalışma saatlerini sunuyorlar. Ayrıca de çekiliş var. Çekilişlerin günleri de burada belirtilmiş. Siz de gelip çekilişe katılıp alışveriş yapabilirsiniz. Selamlar gençler, tekrardan Unicorn'dayız. Hafta sonları Unicorn bu sıralar devam ediyor. Dün videoda çıkmışım, çok sevindim diyor. Eyvallah. Furkancığım al sana da bir götlü kalp. Şimdi um, drive-by geldi. Şimdi bu drive-by biraz farklı ama nasıl? Bak market yazalım. Şimdi um, burada zanaat sisteminde kılavuz var.
Tamam mıyız?
Sınırsız on beş T L. Bunu alıyoruz. Ee, şu anda mevcutmuş. Sağ tık yapıyorum. Kemerim bağlı olduğu için drive-by'a çıkamıyormuş. Kemeri çözdüm. Bakın şu anda drive-by'a çıkıyorum. Elbet şunu diyecek de olabilir. Ya işte her yerde bedavayken burada niye parayla falan. Kanka öyle düşünüyorsan saygım var. Sıkıntı yok. Eyvallah. Ama birden drive-by'a da uzaktan D M yersen sağda solda ona da ses çıkarmayacaksın. Hani o düşünceye bu düşünce olması lazım diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi bu olay ücretli olması herkesin kendi düşüncesi. Kimisinin hoşuna gider, kimisinin hoşuna gitmez. Ona bir şey diyemeyiz. Hadi o zaman biz şimdi gidelim şu bankamızı bir soyalım. Bak ben zamanında bu bankayı soyarken çok fail oldum yani. Umarım sorun yaşamayız.
Ya sen bana güven.
Ha.
Bana bırak.
Bir şey olursa sıkacağım ki.
Yok direkt zaten sıkarız ya kaçarken.
İyi bakalım.
Bir benzin alalım ama benzini yok az bunun.
Tamam, bana uyar.
Arkada vardır büyük ihtimal.
Sürücünün bir tık pingi var beyler. Şey neydi? Deniz, deniz anası taklidi yapa yapa gidiyoruz.
Şu iki tanesini alalım ya.
Ne kadar da o.
Hallediyorum, hallediyorum.
Bak.
Ya b- ben bankadan su alıp geleceğim ya.
Ha ha, bankadan su alırsın.
E, abi
Gel bakayım buraya.
Paramı çekeceğim.
buyurun abi.
Öyle.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Şimdi sana bir soru. Bankadan su alındığını gördün mü sen hiç? Su mu satıyor burası?
Abi su alacaktık biz. Bizi niye
Aşağıdan
Lan.
tuttunuz ya?
aşağıdan pompadan alıyoruz biz. Abi yapma, abi yapma.
Ha tamam tamam tamam.
Aşağıdan pompadan alıyoruz abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa.
Gel böyle. Gel böyle.
Nereye
Çökün buraya. Çök buraya.
Abi siz kimsiniz abi? Siz çok tehlikelisiniz abi.
Eşek çök.
geliyor?
Ben...
Kırmızı lan.
Adamlar çok deli. Çok
Kırmızı lan.
Adamın
Çök şuraya.
Kapat telefonu.
telefonu çaldı.
Kapattım.
Çök şuraya.
Abi bir su içseydik
Bak o telefonu kapat yoksa
Hayır. Bok iç.
Abi tamam, abi tamam.
bok da olur abi, susadım.
Siz soyun, siz soyun.
sikeceğim telefonu ha. Neyse.
Siz soyun siz. Siz soyun.
yedi dakikamız var beyler. Biz bu yedi dakikayı bekleyelim, size böyle bir diye geçsin. Ondan sonra devam ederiz. Video selamlar kral demiş. Rick Goes.
Selam canım. Al sana da bir tane. Bir dakika lan. Dur. Bir dakika dur. Dur. Çok karıştı bir dakika. Heh tamam. Al sana. Dur yanlış. Al sana götlü kalp. Yok bu normal kalp oldu bir dakika. doksan beş. Al kanka sana da. Tamam. Devam ki.
Gelin buraya.
Ben bu abi ben bu dünyadan değilim abi. Benim hastane raporum var abi.
Sen mi geç lan Gel bakayım şöyle sen. Kafana yiyeceksin pompalı.
Geliyorum abi.
<laughs> Ben bu dünyadan değilim abi.
Geliyorum.
Oğlum orada neler oluyor lan? Seviliyorsun abi demiş. Teşekkür ederim Lisa. Ayrıyetten Henry Shelby kankacım. Teşekkür ederim canımsın.
Bu dünyadan değilim abi. Hastane raporum var.
Lan başlatma dünyanı şimdi şurada hasta değil bir bankası.
Bırakın beni gideyim.
Geç lan yerine.
Geçiyorum abi.
Maymunla insanın çiftleşme alamına koy. Johnny Costa. İsmi yabancı gelmiyor lan. Hadi sana da gitti kalp.
Ya maymun falan ayıp oluyor bu arada.
Zenix Jonesy. Yapıştır babacım sana da eyvallah. Attım oğlum Johnny daha ne? Oğlum yazan yazana canınızı yerim.
Süreyim süreyim.
Eyvallah. Canımsınız.
Abi ben ne olacağım?
Tam sürersin. Ha benim müebbet vardı, onu sildirdim ya.
Abi ben ne olacağım abi?
Ya ben çoktum şu anda, vaz mı geçsek ya?
Ne vazgeçmesi saçmalama, kırmızı koyduk çukaya ya.
Ya çok ateş ediyorlar. Çok ateş ediyorlar.
Ya otuz bin dolar diyorum sana.
Abi ben ne olacağım abi?
Şaka ya, şaka şaka. Şaka. Gül diye yaptım.
He. <laughs> Ha ha ha. Çok komik amına koy.
Ha ben müebbetten aranıyormuşum.
Ha ha.
Ben müebbetten aranıyormuşum. Bu çıplak vardı bir tane.
Abi
Onu verdim gönderdim.
Kırmızı.
Müebbet silindi. Ha.
Ya gel siktir et bunu öldürelim ya. Bu çok konuş.
Yok öldürmeyelim.
ha abi abi.
Bizi burada sikerler. Bizi siker siker çoğaltırlar.
Bu
Yapma.
pek bir canın değeri olacağını zannetmiyorum.
Bizi siker siker çoğaltırlar.
Peki peki.
Ya ben yaptım konuşmayı. Konuşmayı ben yaptım.
Ha. Ben biniyorum o zaman.
Ben ne olacağım abi? Abi ben ne olacağım?
He.
Sen siktir git.
Ha, sen öl siktir git.
Sen kaldın burada.
Bin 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 bin
Abi beni bırakma
Kaldın burada sen.
bin bin
abi.
Hadi.
bin.
Düzgün.
Evet binerken öldü dersiniz. Şimdi S F X yok beyler, bir tık çıplak gibi hissedersiniz.
Yarım yılda bindi amına koyayım.
Şimdi bir şey diyeceğim bak. Ben bu filmin sonunu biliyorum birader. Dikkatli olalım.
Ya öleceğiz yakalayacağız.
Ananı sik.
Ölmesek iyi bari.
Aa,
Tak vitesi, tak vitesi. Dur kemerleri çıkartalım, drive'a yatacağız.
kaç.
Bak. üç, üç ekip var desek, dört koltukları dolu desek dört, sekiz, on iki ananı avradını.
Çok fazla sıksak mı?
Ee, rap. Kırmızı ben sıkıyorum.
Ben de sıkıyorum.
Bir saniye.
Tekere ama tekere. Sür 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 sür.
Araca bindirir dedi.
Bin aracı.
Dur, emot geldi.
Bin aracı dedim.
Bu iş burada bitmedi ama hepinizi öldüreceğim, siz görürsünüz.
Susma hakkına sahip.
Kırmızıyı da bulamazsınız, kırmızıyı da konuşamadım.
Ee, sen hala kimi tehdit ettiğini zannediyorsun?
Susma hakkına sahip.
Sen kiminle muhatap olduğunun farkında mısın?
Ha?
Hayırdır, İngiltere prensiyle mi görüşüyorum?
Ee, ben Amerika prensiyim. Sen kiminle muhatap olduğunun farkında mısın? Önce bir ona hakim ol.
Ben de Amerikan çetesine bakarsan.
Yalnız bu arada ben sizle muhatap olmuyorum, lütfen rica ederim. Siz benimle muhatap olamazsınız, ben de sizle muhatap olmam beyefendi.
Ee, peki sen kimsin ki? Nedir senin adın, şan, kimliğin?
Ben size hemen söyleyeyim, benim adım Mert, soyadım Öz, bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenir yani.
Ee, vasfın nedir senin, görevin nedir?
Vasfım ne mi? Bu şehire kan döktüm.
Peki benim vasfım, görevim nedir biliyor musun bu Amerika'da?
Beni yakalamaya çalışırken adamlarını kaybetmek, daha deminki gibi.
Ee, hepsinin yarası hafif durumdadır umarım. Hastanede tedavisi yapılacak ama senin
Bugün hafif durumda olan yarın ölebilir, dikkat et memur.
senin yaranı kim tedavi edecek?
Hapiste bu sözlerine devam edebilir misin bakalım?
Ha? Hapiste belki yaran tedavi olur kendi kendine ha?
Bugün tedavi olmayız ama kalktığımızda kimseye eyvallahımız olmaz officer.
Bakalım artık. O hapisten çıkabilecek misin belli değil.
Şafak Sezer. Çıkmasak da sıkıntı yok. Dışarıda elimiz kolumuz uzun yani.
Tamam, şunla e, laf dalaşına girme artık yani.
Görüşeceğiz.
Adamı ezdiniz amına koyayım hadi.
Ya sürücüyle konuşulmaz kardeşim.
<laughs>
Bunun söylediği aynı mı?
Mert Öz,
Doğru mu?
Daha demin söyledik ya birader.
Mer, Mert Öz dedi ya.
<laughs> Biraz uğraşalım değil mi?
Ee, her söylediğine inanamam maalesef.
Ee, söylediğime inanmam ama attığım mermiler gerçek yani, onu söyleyeyim sana. Officer.
Mertoz, e, söylediğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılacaktır.
Evet.
Avukat tutma hakkına sahip değilsin çünkü banka soydun ve memurun canına kastettin.
Avukat tutamayacaksın.
Öyle mi diyorsun? Yani muhalefet olamaz mıyız?
Miranda haklarını anladın mı?
Anlamadım memur. Bir daha söyleme imkanım var mı?
Susma hakkına sahipsin, avukat tutamayacaksın. Bu kadar.
Peki konuştuğum her kelime mahkemede aleyhime delil olarak işleniyor mu yani?
İşleyecektir tabii ki de.
Tabii ki, tabii ki.
Ha, bunu söylemediniz de şimdi hani.
Ama işte uzun söz, uzun sözün kısası avukat tutamayacaksın.
Yani bizim de departmanın içinde elimiz var yani. Biz de öğrendik.
Susma hakkına sahipsin.
Evet ama kullanıp kullanmamak elimde değil mi Officer Bey?
Susma hakkına sahipsin.
Ee, bakın, e, siz yani ta-
Kullanıyorsun.
<laughs> Sabırlarını ölçüyorum.
takıldığınız ortamda siz ne diye hitap ediliyor bilmiyorum ama şu an departmana getiriliyorsunuz.
Bana şey diyorlar.
Ee, üslubunuzu koruyun.
Bana şey diyorlar. Uuu reis, üstad.
Ee, üslubunuzu korumazsanız birazdan e, reis üstad olacaksınız, merak etmeyin.
Bu bir tehdit miydi? Ona göre konuşacağım da.
Ee, bu bir tehdit de evet.
Tehdit mi? Katil isti beni tehdit etti. Ey.
Ee, ilerle. Zorluk çıkartmadan ilerle.
Düş önüne. Düş.
Önüne düşeyim mi? Bir dakika. Ah!
Aha.
Ee, komik olduğunu falan mı zannediyorsun şu an?
Esprili arkadaşlar.
Yok, yediğim mermi kafa yaptı da officer. Yoksa canını yerim.
Ciddiyetini koru.
Peki. Bence komik. Siz eğlenin diye yapıyorum yoksa benim de hoşuma gitmiyor polisi böyle taşak geçmek de. Officer bey bir şey soracağım. Siz S S D pardon o bilgisayar parçasıydı. L S S D misiniz?
Ee, ben L S P D'yim. Toruman sen Toruman bir problem.
He.
Sorma.
Peki tamam.
Sen devreye devam edebilirsin.
Yola iniyorum gel.
Lincoln iznini de verdim.
Peki ben ne yiyeceğim?
Ee, merak etme, ben sana en güzel yiyeceğinden yedireceğim bir tane.
Yalnız bel altı yapıyorsun, yakışmıyor birader, bak uyandırayım.
Güzel. Los Santos'ta güzel bir tavukçu var. Yedireceğiz hepsini.
Ha bak bu olur, bu olur.
Devam et.
Tavuk yerim.
Ha, olur olur. Güzel bir uzun tavuk.
Yersin.
Kontrol.
Yedireceğiz. Yedireceğiz. Merak etme.
Olumlu beşte beş.
Sorma, sen gelmeyebilirsin.
Koruma mı?
Bir bakacağım.
Ha tamam, sen de var.
Toruman, e, çık.
Kim koruma?
Toruman. E, koruma değil, Toruman.
Ha Toruman.
Şekerim benim.
He.
Görüşürüz komutanım.
Görüşürüz komutanım. <laughs> Ya çok tatlı lan Toruman.
Ee, şimdi Mert Öz.
Evet.
Gelelim sade konumuza. Orada yaptığın artistlik hiçbir işine yaramayacak e, hapiste. Ama eğer sen bana şu andan itibaren kırmızıyı teslim etme kararı alırsan hakkındaki bütün suçları düşürürüm, davaları düşürürüm, seni serbest bıraktırırım.
Aa! Aa!
E, e,
Vurmayın.
Boşuna kafanı duvara vurmaya çalışma.
bodycamlerimiz, e, zaten göğüs kameralarımız, bodycamlerimiz bu olayları kaydediyor.
Vurmayın. Aa!
Yani
Ha. Bu bodycam mi var? Tüh tamam.
ka- kayıttasın şu an.
Aa, şurada bir kamera varmış. El salla bakayım.
E- ellerim kelepçeli. Dur. Neyse. Şimdi kırmızının yerini söyleyeyim.
Boşuna kafanı yani vurma.
Beni salın diyorsunuz ha?
Ee, kesinlikle sana bütün güvenimi veriyorum ki eğer kırmızıyı tutuklamayı başarabilirsek bugün içerisinde e, seni salacağız.
Evet, evet.
Oho ben ne anladım o işten. Ben sana yerini veririm. Beni salarsın. Haksız mıyım korporalım?
E, Corporal diye biri yok burada yani.
Her rüt yok.
Ben burada polis şefiyim. Bu arkadaş çavuş.
Rütbesini öyle sandım. Neyse koy amına bak dinle. Ben sana bu ipnenin yerini vereyim. Sen al benim silahımı milahımı. Çıkar kelepçeyi gideyim.
E, tabii yerini verin. E, aynı şekilde bütün işlemler yapılacak zaten. E, size sonsuz güvenim veririm ki sizi bırakacağız.
Hayır ama bak. Hayır ama bak. Diyorsun ki şimdi. Yok işte yakalanırsa çıkartırım falan. Ben yemem. Ben buraya ilk defa gelmedim. Onu söyleyeyim. Yani şuranın çay bardağında benim ağzımın izi vardır öyle söyleyeyim sana. Değil mi şerifim? Siz söyleyin. Bakayım rütbesine.
E,
Lieutenant şerifim. Haksız mıyım?
peki biz size nasıl güveneceğiz?
Şu tipe bir bakar mısın? Şu tipe bak. Bu tipe. Bu tip güvenilmeyecek bir tip mi?
Ben o tipe hiç göremiyorum. Ellerinde falan kanlı. Güvenemiyorum ben o tipe.
Ya o şeyden mi? Bu kapıdan silah çıkardım bizim çocuklara dedim.
Hı, yapma ya.
Kaçmayın dedim. Hani kaçmasınlar diye bizimkileri silah tuttum. Sonra da cam kırıldı. Onun şeyi benim parmağıma gelince.
Hı.
E, size bir güvenmem için bir ev adresinizi vesaire bulmam gerekiyor.
Tamam da bak kendimi hissetmiyorum. İçimden içimden kanıyor gibi.
Şuna bir ayna geçirin ya.
Tuzlu ayran varsa,
Getireyim mi ayran?
Yok getirme.
otuz dörtte konuşuyorsun.
Bırak.
Nerede?
kütaş ayran varsa iyi olur.
Oldu bir de arkalı yani.
Gör bunları, gör bunları kamera ölüyorum.
Yuh.
Şey yapan yok. Ah! Ayran. Oh.
Bir probleminiz kalmadı. Tamamdır. Ha, şimdi tansiyonun üzerine geldiğine göre.
Evet evet. Heh. Evet evet. Heh.
Ee, şimdi asıl konumuza görelim. Ben sizin e, adresinizi araştıracağım. Nerede ikamet ettiğinizi öğreneceğim. Karınız, çoluğunuz, çocuğunuz var mıdır?
Onu demeseydim be.
Yok mu? Var mı? Bir şey söyle be adam.
Adam ol, eyvallah, ilk defa biri bana adam dedi de. Karım yok, çocuğum keşke olsaydı. Evimiz Los Santos, malikanemiz Grove Street.
Ee, Grove Street. Peki zaten e, geçmişimiz pek iyi değil o chatle yani. üç dört kişiyi müebbet hapse mahkum ettik. Sen de aralarında yer alıyorsun şu an.
Yok. Hayır, ben onların mensubu değilim. Ben o sokakta nam saldım. Yani zamanında. Orada işte mesela kafadan sallıyorum. Ee, seksek oynayan çocuklar oyun bozanlık yapıyordu. Biz de plastik mermi sıkıyorduk yani. Yoksa biz o tip insanlar değiliz. Biz Bloods diyorduk kendimize.
Merhaba şefim.
Merhaba merhaba, hoş geldin.
Ee, bana merhaba dedi yalnız. Çeneni kapatırsan güzel olur.
Ha pardon. Ha pardon.
Ee, şimdi hala anlaşmaya yanaşmıyorsun. Ee, yani bana güç mü kullandırtmak istiyorsun? Müebbet hapse mahkum olacaksın diyorum.
Bu bir tehdit mi?
Ee, hala bu kırmızı denilen bu hala bu kırmızı denilen serseriyi bana vermiyorsun yani.
Bu bir tehdit mi?
Amaç nedir?
Ben kırmızıyı Ya ben kırmızıyı kırmızıyı sevmiyorum.
O yavşağı yakalamama yardım et.
İbnenin bana iki yüz bin avro borcu var ama yerini cidden bilmiyorum. Bilseydim söylerdim. Ciddiyim, söylerdim. Bana borcu da var. Hatta borcu da var.
Ee, anladım.
Bana dedi ki bu bankayı soyalım, paranın hepsi senin olsun, borcumu da kapatayım dedi. Ben dedim hayır olmaz dedim, kırmızı hmm, cız yaptım dedim. Banka soyulmaz. Sonra parayı görünce tabii benim de ufaktan bir götüm başım oynadı. Şimdi orada yalan yok. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Arkanızı dönün ve üzerinizi arayın.
Tabii döneyim. Tabii döneyim.
Sonra baktın, sonra baktın bu polislerden kaçarız dedin, kaçalım değil mi? Ha?